Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz Kur'an Yasin-i Şerif'i okumaktır. Yasin-i Şerif'in birinci sayfasını okuduk. Şimdi ikinci sayfasından devam edeceğiz inşallah. Dersimize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Vezzrib lehum meselen eshabel qarye. Vezzrib lehum meselen eshabel qarye. İz câehel murselûn. Şimdi kelime kelime okuyacağım. Vezzrib lehum meselen. Burada vezzrib derken bu dat harfi arkadaşlar. Dat harfini çıkartırken ne t'ya benzeteceğiz, ved gibi, ne de z'ya vez gibi, e, ne de z'ya benzeteceğiz. Bu dat harfi dilimizin yan tarafını azı dişlere sürttürerekten çıkartıyoruz. Vezzrib lehumme. Burada mim sakin bakın. Cezimli mim tekrar aynı kendi cinsinden mime uğradığı için idgamı misleyin oluyor tecvidde. Dolayısıyla bunu tutacağız. Lehum meselen lehum meselen eshabel qarye. Es derken sat kalın arkadaşlar. Sine benzetmeyelim. Es, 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 habel qarye, ha, ha ince. Es, habel qarye, ra'yı kalın söylüyoruz. Qarye. Bu yuvarlak T olduğu için bu T'nin üzerinde dururken H sesi vereceğiz. Qarye diye duracağız. Yani kariyet değil. Qarye. Eshabel qarye. Tekrar okuyorum. Vezzrib lehum meselen eshabel qarye. İz câehel murselûn. İz câ, bu şu kırmızı işareti uzun yine gördüğümüz zaman dört elif çekeceğiz. İz câehel murselûn. Mür ra kalın. Ra'yı kalın okuyacağız arkadaşlar. Mürselûn. Burası medde arız. Vav harfi met. Nun da sükûnü arız olduğu için burası medde arız oluyor. Geçelim ikinci ayete.
İz erselnâ ileyhim üsneyni fekezzebuhumâ feazzezna. Şimdi arkadaşlar tek tek okuyacağım. İz erselnâ ileyhim üsneyni. Burada ne diye bak kırmızı işareti gördük. Çekeceğiz. Erselnâ, iz erselnâ ileyhim. İz er, ra'yı kalın söylüyoruz. İz erselnâ ileyhim üsneyni. Nunu dört elif çekeceğiz. Bu elif burada harfi met. Şurada sebep metten hemze olduğu için dört elif miktarı çekiyoruz. Burası e, meddi munfasıl oluyor tecvid kaidesinde. İz erselnâ ileyhim üsneyni fekezzebûhumâ. Bu zel. Onun için peltek okuyoruz. Fekezzebûhumâ fekezzebûhumâ feazzeznâ feazzeznâ. Buradaki ikisi de keskin z. Onun için peltek söylemeyelim. Feazzeznâ bisalisin fekalu bisalisin bisalisin fekalu. İkisi de s peltek. Bisalisin. Bu s'yi çekiyoruz. Harfi met var burada. Elif harfi met. Bisalisin fekalu inna. Burada lamı üstüne bak işaret var. Burada vav harfi met. Şurada elif sebep metten elif yani hemze. E, ikisi ayrı ayrı kelimede olmuş. Burası metni munfasıl arkadaşlar. Fekalu inna ileyküm. İnna yine bak burada kırmızı işaret, uzun bir işareti görüyorsunuz. Dört elif miktarı çekiyoruz. İnna ileyküm. Burada mim sakin mime uğruyor aynı. İdgam misleyin tecvidde. Dolayısıyla ileyküm murselun. Mur ra'yı kalın söylüyoruz. İnna ileyküm murselun diye bu şekilde okuyoruz. İnna ileyküm murselun. Geçelim. Galu. Yine bir elif çekiyoruz. Ma entum. Burada da yine metni munfasıl var. Dört elif çekiyoruz. Ma entum. Ma entum. İhva yaparak okursak ma entum. Yeni okuyanlar tabi tecvid kuralını bilmeyenler ma entum okuyor ama burası tecvid kaideli okursak ma entum illa beşerun misluna ve ma enzeler rahman.
Şimdi tek tek illa meddi tabi oluyor. Bir elif çekeceğiz. İlla beşerum mi. Burada tenvin mime uğradığı için, yani tenvinden sonra mim geldiği için tutuyoruz. E, gunne yapıyoruz. Genizimizden çıkartıyoruz sesi. Beşerum misluna ve ma enzele. Burasını dört elif çekiyoruz. Ve ma enzeler rahman. Ve ma enzeler rahmanu. Ra'yı kalın söylüyoruz. Ha ince. Ma'yı çekiyoruz bir elif miktarı. Min şeyin, min şeyin, min şeyin, min şeyin in entum illa tekzibun. İn entum. Burada ihfa yapıyoruz. İn entum illa tekzibun. İlla diye lamı ne yapıyoruz? Çekiyoruz bir elif miktarı. İlla tekzibun. Galu Rabbuna ya'lemu inna ileykum lemurselun. Galu Rabbuna ya'lemu inna ileykum lemurselun. Bir daha ayrı ayrı okuyayım. Galu meddi tabii. Rabbuna Rabbuna ya'lemu inna ileyküm. Dört elif çekiyoruz. İnna ileyküm meddi munfasıl. Lemurselun meddi arız. Geçelim. Ve ma aleyna illel belâgul mübin. Ve ma aleyna illel belâgul mübin. Ve ma aleyna aleyna illel belâgul mübin. Aleyna illa meddi munfasıl. Aleyna illel belâgul mübin. Bela derken lamı çekiyoruz. Meddi tabii burada. Şu lamın bak şu tarafı lam, şu tarafı elif. Elif burada harfi met olduğu için birer miktarı çekiyoruz. Belâgul mübin. Kalu inna burada dört elif miktarı çekiyoruz. Kalu inna tedayyarna bikum. Kalu inna tedayyarna tığ kalın tedayyarna bikum. Le illem le inlem le illem le inlem tecvidsiz hali, le illem tecvidli hali, tentehu tecvidli hali, tentehu tecvidsiz hali. Lem tentehu lenarcumennekum ve le Lemesenneküm minna azabun elim. Elimun. Şimdi galu inna tedayyarna biküm. Meddi tabi. İnna meddi tabi. Galu inna meddi munfasıl.
Galu inna tedayyarna bikum
diye bu şekilde okuyoruz.
La illem tentehu lenarcumennekum ve leyemessennekum minna azabun elim.
La illem tentehu lenarcumennekum. Lenar ra'yı kalın söylüyoruz. Lenarcumennekum. Menne burayı tutuyoruz. Sesi genize veriyoruz.
Lenarcumennekum ve leyemessennekum.
Yine burada da nunu tutuyoruz. Şeddeli nun çünkü. Genize veriyoruz sesi. İdgamı malgune ve idgam isteyen var burada.
Ve leyemessennekum
derken burada idgam isteyin var. İdgam isteyin malgune var. Mim sakin mime uğradığı için burada sesi genizden getiriyor, getiriyoruz. Onun için tutuyoruz.
Ve leyemessennekum minna azabun elim.
Minna yine bir elif çekiyoruz.
Minna
azabun bir elif çekiyoruz. Azabun elim.
Ve leyemessennekum minna azabun elim.
Bu on sekizinci ayette kalalım. Yani on dokuzuncu ayette kalalım. Buradan ileriye devam ederiz inşallah.